Asistanaliz'den herkese merhabalar. Bugün Neslihan'ın yerini ben aldım. Nevzat abiyle birlikte Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne diyorsun, Galatasaray sezonu iyi başladı. Beklenenden iyi başladı hatta. O geçen senenin sonundaki kötü gidişten sonra biraz beklentiler düşmüştü. Bir de transferler de yapılamayınca iyice düşmüştü ama beklentilerin oldukça üzerinde bir performans. üç gollü bir galibiyet. Şimdi de kritik bir fikstüre de giriliyor. Neftçi, sonra Başakşehir, sonra Fenerbahçe. Nasıl bir beklentin var bu üç maçtan?
Ee, Sinan, iki sene önce şeyi hatırlar mısın? Ee, Galatasaray'ın Gomis'i gönderdi. Ee, golcü transferi olacak mı, olmayacak mı? Ee, tartışmaların olduğu süreçte bir Alanya maçı vardı. Ee, o Alanya maçında Galatasaray altı atmıştı.
Doğru.
Ee, ve bir gevşemeye yol açmıştı. Yani takım skor anlamında sıkıntı yaşamamış. Golcü transferi gerçekleşmemişti.
Benzer maç. Emre Akbaba gol atmıştı o maçta. Bu maçta da Emre Kılınç gol attı. Yeni transfer.
Evet. Şimdi e, Gaziantep maçı yanıltmamalı. Ha, tamam, güzel. Hatta çok iyi. Yani beklentinin bu dönemde, yani ligin ilk haftası için çok fazla. Ama yani bu bir gevşemeye yol aç, yanıltıcı olmasın. Yani demek istediğim o.
Evet.
İki sene önce e, bir Alanya maçı altı gol e, ve neredeyse neredeyse golcü transferi gerçekleşmemişti.
Hı hı.
Şimdi üzerine e, bu hafta ligin ilk haftası Galatasaray Gaziantep maçını güzel bir oyunla kazandı. E, neredeyse her pozisyonda e, futbolcuların performansı çok iyiydi. Belhanda bile yani iyi e, göründü. E, şimdi bütün bunlar Galatasaray'ın stratejisini, transfer politikasını etkilememeli.
Sen güzel bir yere parmak bastın. O altı sıfırlık galibiyet golcü transferini engellemişti dedin. Sonra da büyük sıkıntı oldu Eren'le, Muğdat'la gidildi.
E, olmadı işte.
E, devre arasına kadar büyük sorun yaşandı.
Yani bu, bu maçta şey olmasın, orta saha transferi almasın.
Şimdi de şey olabilir mi mesela, değil mi? Taylan çok iyi oynadı, altı numara almayalım derseniz bu altmış maçlık şeyde sezonda ciddi sıkıntı olabilir.
Aynen bu. Kesinlikle böyle.
Orada da isimler geçiyor. Fernandinho ismi geçiyor mesela.
Ya Fernandinho'ya kimse hayır demez. Yani bir sezon bile olsa ben Fernandinho'yu isterim. Ee, Fatih Hoca'nın da oyuncunun e, geçmişine değil artık geleceğine evet yatırım yapmak istiyoruz. Transferde politikamız bu olacak söylemi var ama abi söz konusu Fernandinho'ysa bakmazsın zaten.
Fernando gibi işte. O da Manchester City'den gelip de.
E, Fernando e, büyük bir hatadır. Bak Fernando ile ilgili şöyle bir gerçeği açıklayayım. E, Fernando doğru. E, Galatasaray işte Banega transferi sürecinde Banega isterken Fernando'dan oldu. Ama Fernando'nun zaten üzeri çizilmişti. Yani Fernando'nun git, gittiği ya da kendi başına hareket ettiği bir durum söz konusu değildi. Zaten gözden çıkarılmıştı. Hatta ona uygulanan mobbingi çok iyi biliyorum. Yapılan haberler var. Yok işte U E F A'ya gitti, şudur budur.
Ee, ama e, yani işini kolaylaştırdı Galatasaray biraz. Fernando konusu Galatasaray için pek üzerinde durulmadı ama kanayan bir yaradır aslında. Yani göz göre göre
Oradan bonservis alınabildiği için biraz e, şey oldu. Yani tabii ki onun kalitesi yeri dolmadı ama bonservis alınabildi.
büyük maçlar oynuyordu ama Fernando.
Tabii Beşiktaş maçı.
Beşiktaş maçlarını falan hatırla.
Doğru, e, katılıyorum ama e, bonservis alınabilmesi
İ- İlk geldiği dönem Fernando'nu hatırlasana ya, oyun aklı, oyun zekasından bahsediyorduk. Bir ara bir sakatlık süreci yaşadı. Yani orada orada olay koptu.
böyle oyuncularda hep onu yaşıyoruz işte. Sakatlık sorunu yaşıyoruz.
Orada olay koptu. Yani Fernando ile ilgili teknik kadronun sıcak bakmamasının nedeni yaşadığı sakatlıklardı.
Evet.
Ee, ama e, baktığımda da hani Galatasaray için işte UEFA Kupası finalinde de gördük. Bir kayıp.
Geçen sene Fatih Hoca hep şey diyordu basın toplantılarında, sen de oradaydın, ben de basın toplantılarında birlikteyiz. Orada hep şey diyordu, genç oyunculara artık yatırım yapmamız lazım vesaire diyordu ama bir yandan da diyordu ki yani finansal fair play şeyimiz var, kısıtlamamız var.
Hı hı.
Gelecek sene de böyle olacak diyordu. Yaz döneminde de yine kiralık oyunculara veya
Sene bitiyor ama. Yani bu sene bitiyor.
işte ama bu yaz için şey diyordu, gene kiralık oyunculara gitmek zorunda kaldığımız olacak. Gene sözleşmesi biten oyuncular gitmek zorunda kaldığımız olacak. Niye? Çünkü bir buçuk milyon şeyim var şu anda. E, harcama limitim var. E, bir buçuk milyona o direkt ilk on bir oynatabilecek seviyede oyuncuyu bulamıyorsun o kadar ucuza. Mecbur ya Fernandinho ya kiralık Etebo'lar bir şeylere yine gitme durumu.
Sinan, senin hafızan iyidir. Fatih Hoca'nın geldiği Galatasaray'daki dönemleri hatırlayalım. Ee, doksan altı iki bin, iki bin bir
iki bin iki ayrıldı. Hı hı.
süreci işte. Ee, daha sonra Ünal Aysal iki bin on bir ve iki bin, iki bin on yedi.
Şimdi dördüncü dönem.
Ee, işte Dursun Özbek dönemi. Bundan ortak noktası ne sence? Fatih Hoca aslında güçlü yönetimlerle hep geldi. Ekonomik yönden iyi, mali yönden işini kolaylaştıracak güçlü başkanlarla hep geldi. Kabul edelim. Ee, işte Faruk Süren döneminde işte Haciler, Popescu'lar, Taffarel'ler, e, rahmetli Can Aydın döneminde çok tartışılan transfer e, furyası ki o dönem iyi transferler var aslında ama işte bir olimpiyat faciası hatırlarsan.
Hı hı.
E, Lucescu sonrası. Ee, üzerine Ünal Aysal döneminde yepyeni işte Adnan Polat sonrası Ünal Aysal süreci, Selçuklar, Muslera'lar, Ujfalusi'ler, yepyeni bir takım Melo'lar, iyi takım işte Drogba'lar, Sneijder'ler.
Doğru.
Dursun Özbek, Tudor sonrası iyi bir kadro kurulmuştu. Hatta iyi, yani neredeyse o enkaz yerine bambaşka sil baştan ha, bir takım kuruldu.
kırk milyon euro bonservis harcamıştı. Çok yüksek bir bonservis.
Üzerine Fatih Hoca geldi. Yani ortak nokta hep iyi, iyi başkanlar, güçlü yönetimler E, mali yönden gerçekten de hocanın elini e, rahatlatabilecek e, imkanlar vardı. Ortak nokta buydu. Yani böyle yokluk döneminde çok gelmedi hoca. Şimdi o e, işte Galatasaray'ın, Fatih Hoca'nın çok alışık olmadığı bir dönem yaşıyor Galatasaray mali yönden.
Hı.
E, transferde özellikle eli kolu bağlı, finansal fair play ama önümüzdeki sene o şey kalkıyor. E, hoca açısından da ilginç yani onu demek istiyorum.
Hoca da aslında
Şimdi şu, Sinan şunu söyleyeyim, sözü sana bırakayım.
Hı hı.
Hep tartışılır hani hocayla yönetim arasında problem var mı yok mu? Şimdi Fatih Hoca orasını hani ileride çıkacak bu. Hani var ya da yok demeyeceğim.
Hı hı. Doğru.
Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir kötü boyu vardır. Ee, ama hani Fatih Hoca'nın da e, bu tartışmalardan ya da kulüp içerisindeki bu işte ne bileyim çekişmelerden rahatsız olduğunu şöyle e, anlatabilirim. Fatih Hoca güçlü yönetim ister. Zayıf yönetim istemez. Güçlü yönetim istemesi zaten çalıştığı yönetimlerden belli.
Doğrudur. Bu dönemde bir de hocanın da hakkını da verelim. Mesela N D I'ye gittiğinde Donk gibi bir oyuncuyu sürerek, hiç Tudor'un düşünmediği kadro dışında kalmış oyuncuyu sürerek ilk şampiyonluğu alması. Geçen sene Eren Muğdat'la sezona başlayıp işte Diagne transferi geldi devre arasında falan ama yani bir şekilde ekonomik olarak ciddi sıkıntılar yaşanırken bile iki şampiyonluk alabildi hoca. Hani evet, Ünal Aysal dönemindeki başarılar daha kolay başarılardı belki o yüzden. Yani çok çok iyi transferler var. Sadece Drogba, Sneijder değil. Muslera nokta atış, Melo nokta atış, Selçuk nokta atış. Çok iyi transfer. Ujfalusi öyle. Ee, çok iyi transferlerle şampiyonluklar aldı ama belki bu dönem çok çok daha zordu yapabilecekleri. Yine iki şampiyonluk aldı. Ama e, dediğine katılıyorum. Bu e, dönemde çok daha fazla zorlanıyor. Hem finansal fair play'den zorlanıyor hem işte iki sene önce santraforsuz lige başladı. Bu sene bir tek Taylan var elinde orta saha. Ve e, yani şu anda da bir buçuk milyon harcama limiti var. Yani aslında işler oldukça zor. Ona rağmen e, sezona iyi başladı. Bir de hoca kamp yaparak başladığı için bu avantajı da. Geçen sene hatırlarsan kamp yapamamıştı iskelet oyuncularıyla.
Bak geç, ben sana söyleyeyim, e, geçen sene işte bu zamanlar belki işte bundan on gün önce, yirmi gün önce işte neyse iki hafta falan önce Floransa'da hocayla sohbet ediyoruz. Genelde bayağı bir sohbet ettik yani dört beş gün Floransa'daydık.
Hı.
Ee, bu arada Floransa muazzam bir yer, onu söyleyeyim sana.
Niye gittiniz oraya? Hayırdır?
Bu Fiorentina ile bir şey maçı var, bir özel maç vardı.
Hı hı.
Hoca onu bir kamp yapar, mini kampa döndü.
Hı hı.
Gerçi anormal bir sıcak ya ben hayatımda böyle bir sıcak görmedim ya.
Hatırladım hazırlık maçı. Evet.
Hakikaten ama yani böyle bir sıcak görmedim yani kırk küsür, kırk yedi kırk sekiz derece falandı. Ee, neyse orada e, hocayla sohbet ederken hoca e, şey yapıyordu. Yani bu özellikle futbolcuların zamanında kampa katılmaması, geç transferler vesaire şu bu. Hocanın hep e, rahatsız olduğu noktalardan biri bu, buydu ama en çok rahatsız olduğu ve çekindiği nokta neydi biliyor musun? Ya iki sene şampiyon olmuş bir takım var.
Üçüncü sene, iki sene üstte şampiyon olmuş takımı motive etmek. Sonuçta Haciler, Popescu'lar, Taffarel'ler, üst düzey profesyoneller yok.
Doy
Daha farklı oyuncu profilleri var. Tekrar oyunculara o hissi vermek, e, o açlık duygusunu kazandırmak, o başarıya açlık şeyi var ya. E, hani bunun bazıları diyecek ki ne alakası var? Var.
Doymuş oyuncuyu motive etmek çok zor oluyor.
Doymuş oyuncu. İki sene zaten yaşamış.
Doğru.
Zaten iki sene şampiyon olmuş yani. E, sen üçüncü sezonunu tekrar motive etmen e, biraz zaman alabiliyor. Bence zaman aldı da zaten.
Doğru.
Ligin ilk yarısında çok ciddi problemler yaşadılar.
Devre arasına kadar.
Böyle de bir durum olmadı değil yani. Hoca zaten bizzat paylaştım.
Ee, anlıyorum. Ee, peki bir de biz aksine hoca o endişeleri paylaşırken biz o transferlerden sonra basın olsun, taraftarlar olsun çok yükselmişti. Şampiyonlar Ligi'ne işte yarı final oynayacak kadro kuruluyor vesaire vesaire. O yüzden çok büyük hayal kırıklığı olmuştu. Şimdi beklenti düşüktü. Aksine iyi bir başlangıç. Peki ayrılacak adamlar var mı? Mesela Belhanda'nın, hocanın sanki biraz açıklamalarında Belhanda gidici gibi durdu bana.
Bence gider. Yani bu saatten sonra yani Belhanda planı böyle borsa gibi saatlik değişkenlik gösteremez. Yani bir oyuncuyla ilgili bir tasarrufunuz vardır, onu uygularsınız. Orada da somut bazı gelişmeler olduğunu duyuyoruz. Yani bu mesela Abdül, e, Abdurrahim Albayrak'ın açıklaması benim bu konuda biraz da umutlandırdı. En azından Galatasaray'ın bir planının olması lazım. Yani şimdi Gaziantep maçında iyi oynadı, planı değişti, şey kalıyor.
Hı hı.
Böyle bir şey olmaz. Yani sizin bir planınız vardır, onu uygularsınız. E, dolayısıyla e, Sayın Albayrak da ifade etti. Dedi ki yani bizim maçlık performansa göre şeyimiz değişmez.
Hı hı.
E, Belhanda ile alakalı da menajeri Davila ile meşhur Davila ile görüşmeler devam ediyor. E, ama Belhanda cephesi e, bunu koz olarak kullanacak. Menajeri de koz olarak kullanacak. Yani Davila e, Davila bir şekilde bu işten de kâr edecek.
İstenmeyen adamın gitmesi ucuza oluyor tabii.
Çünkü e, bizim bir dönem yaptığımız artık Araplar da bize yapıyor. Yani kabul edelim Arap coğrafyasına, çünkü bu oyuncunun transferi ancak Arap coğrafyasına olacak. Neydi bizim planımız? Türk takımın planı neydi? Problemli, sorunlu oyuncu transfer etmek. Şimdi bizde problemli bütün herkesin bir de yani Galatasaray bu işi zaten yapamıyor. Zaten Diagne'de de yapamadı. Babel de yapamıyor. Elindeki malzemeyi bir türlü Gomis'i satamadı.
Gomis'i bile doğru düzgün fiyatlara satamadı.
Maicon adam orada iyi oynamış. Maicon'a sen bir nokta üçe satabiliyorsun yani. Daha yüksek rakamlara transfer olmalıydı. Şimdi bu işi Galatasaray beceremiyor. Fenerbahçe bu konuda e, tartışılabilir. Hani o operasyonlar Galatasaray Genel Kurulu'nda da tepki topluyor. Yani o para eder mi falan filan. Ama Galatasaray'ın bu konuda biraz e, eksisi olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray malı iyi pazarlayamıyor. Belhanda da e, bugün Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum işte Belhanda isteyen kulüpler tarafından. Ben mesela şöyle düşünüyorum. Daha doğrusu böyle bir istihbarat almıştım ve bunu haberleştirmiştim.
E, mümkün olduğunca Galatasaray'dan bonservis e, vermeden Galatasaray'a oyuncunun maaşını yüksek tutmaya çalışacaklar. Belhanda ve Arap kulüpleri arasındaki pazarlık da bu şekilde gelişiyor. Yani biz ki Davila zaten bu pazarlıkları yürüten menajer, biz Galatasaray'dan bedavaya çıkarız ama o ücreti siz maaşa yansıtacaksınız. Galatasaray bu taktiği nereden biliyorum biliyor musun? Galatasaray Feghouli'yi transfer ederken aynı yöntemi uygulanmıştı. Yani Galatasaray Feghouli'nin bonservisi beş etmezdi yani, kabul edelim.
Hmm.
West Ham'dan çok düşük bir rakama geldi. beş milyon euro edecek.
Doğru.
Şimdi orasını hiç konuşmuyoruz mesela. En az on, on küsur, on iki, on beş edecek adamı Galatasaray beşe getirdi ama o parayı maaşına yansıttı Galatasaray. Feghouli'nin maaşının yüksek gözükmesi bu yüzdendir.
Peki başka gitmesini beklediğin var mı?
E, Babel bence devre arası bir M L S ihtimali yüksek. Yani sekiz numarayı aldı zaten.
Yedek başladı zaten. Ee, yazda da Euro iki bin yirmi bir var.
Ha, o da var ama o da var ama devre arası Galatasaray'ın böyle bir e, M L S'e gitme umudu var e, Babel'le ilgili.
Orada oynamak için. Hı.
Babel tabii dediğin gibi iki bin yirmi bir umudu taşıyorsa Avrupa'da Galatasaray'da oynamayı tercih edecektir, gitmeyecektir.
Bir de bonservisinden para edebilecek, para kazanıp da işte transfer yapabileceği iki oyuncusu var Galatasaray'ın. Bir Marcao var, bir Luyindama var. Bunlara teklif var mı acaba?
Sinan Marcao ile ilgili Roma e, konuşuluyor. E, Atalanta geçen yaz on milyon euro vardı.
Hı hı.
E, şu an Luyindama için böyle bir teklif yok.
Hı hı.
Luyindama daha yüksek rakamlar edebilecek bir oyuncu. Zaten üç artı beş sekiz milyon euroya transfer ettiğiniz bir oyuncu.
Doğru.
E, ama iyi de dönmedi. Bu tekrar eski formuna kavuşmayacağı anlamına gelmez ama Marcao ile ilgili ben planlarını bozacağını düşünmüyorum. Yani Marcao Galatasaray oyun planında çok önemli bir isim.
Yüzde yüz katılıyorum.
E, Marcao'yu değiştirip yeni bir oyuncu, tekrar o tarz bir oyuncu bulmak kolay değil. Riskli de olur. E, zorlu maçlar üstü ayrıca. Ama Marcao ile ilgili gelen teklifler Galatasaray'ın e, doğru transfer politikasını gösteriyor. Şundan dolayı. E, Marcao ve Luyindama'yı satmak her zaman için Belhanda ve Feghouli'yi satmaktan çok çok kolay. Sadece yaşıyla ilişkilendirilmesin. Artık kulüpler oyuncunun bonservisi üzerinden değil, maaşı üzerinden. Mesela Maicon'un cazip noktası da buydu. Maicon'un maaşı yüksek değildi. Belki bonservisi yedi sekiz milyon euro, tamam yüksek olabilir. iki milyon euro ödenebilir bir maaş. iki nokta iki alıyordu Galatasaray'dan. iki nokta ikiyi siz iki nokta sekiz ya da üçe e, gidebilir oyuncu. Şimdi e, Belhanda'nın başını döndürebilecek teklif nedir Arap coğrafyasından?
dört beş milyon euro, beş milyon euro lazım.
En az beş milyon eurodur. Zaten Galatasaray'dan üç nokta üç artı bonus dört nokta iki alıyor.
Bonuslarla dört.
Ya da Feghouli iki sene daha sözleşmesi var. üç nokta sekiz bonuslarla dört buçuk dört nokta altı. E şimdi bu oyuncunun e, başını döndürecek teklif Galatasaray'dan aldığının iki katı. Marcao'nun başını döndürecek teklif nedir?
Zaten dokuz yüz oynuyor.
Doğru.
bir nokta altıya baş, yani gider. Çok rahat gider. Ee, geçen yazki transfer politikası Galatasaray'ın çok değerliydi. Çok önemli oyuncuları aldı. Bence şimdi daha iyi anlaşılıyor. Oyuncu almak kolay değilmiş. Getirdiğin oyuncular kim? Nzonzi, Seri, Lemina. Çok üst düzey oyuncular. Ee, ve şöyle de bir dipnot. altı numara arıyor Galatasaray. Ee, gerçi düşünmezler. Yani bir daha Fatih Hoca kesinlikle düşünmeyecektir ama Nzonzi Galatasaray'ın alma opsiyonu hala var. Yani isterse Galatasaray hala o opsiyon Galatasaray'ın lehine bir madde var.
Problemli gitmişti.
İki sene, iki seneyi kapsayan bir şeydi.
Hı hı.
İsterse Galatasaray oyuncuyu bedava ya da beş yüz bin euro, tam şeyini hatırlamıyorum. beş yüz bin euroya bir sezonda oynatabiliyor ama düşünmeyeceğini sanıyorum ben.
<laughs> Kadro dışı bırakmıştı zaten gitmeden önce.
Ha, bir daha düşünmez. Ee, üstüne Seri Lemina. Yani yüksek bedeller, yüksek rakamlar ama bunları bu oyuncular dikkat et. Gelen oyuncu kim? Etebo.
Geç gelmeseler belki daha iyi olacaktı da onlar o üçü
He, o da var. Ee, şimdi Seydou Doumbia ismi geçiyor. Seydou Doumbia genç, e, hani orada belki Sporting'den bu oyuncu alma şansınız. Tabii menajerler tarafından geldiği için değerlendiriliyor. Ee, ama benim gördüğüm Galatasaray e, yani vakti son ana kadar kullanacak. Ama bu hani şöyle bardağın boş tarafından bakacak olursak Galatasaray'da transfer bitmez klişesi var. Yani zamanın uzaması bu konuda yönetimin e, tabii ki e, tepki almasına, eleştiri almasına neden oluyor. Ama diğer taraftan da yani siz çeşitli alternatifleri değerlendireceksiniz. Fırsat transferi bekliyorum ben. Yani en az bir iki tane trans, fırsat transferi bekliyorum. Burada kritik hamle Belhanda. Belhanda gittiği vakit e, Galatasaray'ın e,
en az iki orta saha, üç orta saha transferi şart.
e, Diagne'ye de bu arada teklif var. Yani Diagne'ye de hani planlamanızda Diagne sizi işte uzun lig maratonunda,
Belki Adem gitmese <laughs> Diagne'nin şimdi
ama şöyle şimdi Diagne eğer bir bonservis varsa şimdi dokuz on milyon euroluk bir Premier Lig teklifinden bahsediliyor.
hı hı. Hı
Diagne'ye dokuz on milyon euro teklif varsa düşünmem. Yani şu an tam böyle şeyini buldu. E, piyasası e, oluştu. O zaman satarım.
hı.
Bunu geçen sene yapamadım. Geçen sene e, pazara çıkıp Diagne'yi satmaya çalıştın. Yani alan var mı dedin, satamadın.
Ya geçen sene yaz transfer döneminde en büyük hedefimiz Diagne'yi satmak derseniz zaten bir alıcılar da bir niye bu adamı satıyorlar, bu kadar mı kötü der.
Tabii tabii. Ama sana şöyle söyleyeyim.
Satma konusunda bir ciddi bir problem var Galatasaray'da.
Diagne'nin geçen sezon Fransa'dan muhtemelen beş, Premier Lig'den yedi, Avrupa'dan total on beş takım. on beş takım scoutları Diagne ile ilgili bir rapor, ayrı ayrı işte bütün kulüpler rapor hazırlıyorlar. Ee, ve on beş kulübün scoutlarının hazırladığı rapor hepsi olumsuz.
Peki, yani birçok işte Fransa, İngiltere ve İtalya'dan bahsediyorum. on beş kulübün scoutlarının Galatasaray'ın golcüsüyle ilgili hazırladıkları scout raporundan hepsinde olumsuz. Peki Galatasaray hangi rapora göre Diagne'yi transfer etti? Çok spontane gelişen, e, muhtemelen scoutlar falan değildir. O anki kamuoyu baskısı, taraftar baskısı, medya baskısı derken e, on beş ayrı kulübün ortak e, Diagne ile ilgili olumsuz scout raporuna karşın mesela Vedat Muriç'le alakalı scoutlar hep olumlu raporları var.
Geldiği dönem aşırı formdaydı tabii. Hı hı.
Yani Avrupalı scoutlar bu işi çok profesyonelce yapıyorlar. Oyuncunun e, yani sadece biz mesela Kasımpaşa'da attığı gol adedi üzerinden Diagne'nin bir nasıl bir golcü olduğunu tartıştık, konuştuk. Ama o gollerin nasıl atıldığını, e, ceza alanında hangi pozisyon alırken ya da tek vuruş mudur, penaltı mıdır, takım içerisinde yaşadığı problemler vesaire, scout raporları çok detaylı, kapsamlı oluyor. O yüzden yanıldığımız nokta o. Diagne'nin e, biz tabelaya aldandık. E, o skor sayısına aldandık diye düşünüyorum.
Son sorum. Diagne'yi de söylemişken Falcao'yu sorayım. Falcao yanlış hatırlamıyorsam Chelsea'den Manchester United'dan sonra Monaco'ya döndüğünde ilk sene bir sakatlık problemleri falan yaşadı ama ikinci sene müthiş performans sergiledi. O Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynadılar. Paris Saint-Germain'i geçip şampiyon oldular. Şimdi Galatasaray'a da geldiğinde ilk sene sakatlıklar vesaire yaşadı. Ama ikinci yarı, ikinci seneye de zımba gibi girdi. İki gol bir asistle girdi. Ne bekliyorsun Falcao'dan bu sene performans?
E, ben takımın motivasyonu, şimdi Falcao ile ilgili şöyle bir özel bilgi aktarayım. Falcao e, oyuncu profili ve karakter olarak e, hedefe odaklanan bir isim. Hedef olduğu zaman işin içerisinde var. E, elini taşın altına sokar. Ayağını, gövdesini taşın altına sokar. Oynar, zorlar. Ama ne zaman ki takım hedeften uzaklaşırsa o zaman size sakatlık haberleri gelmeye başlar. Nerede bu adam dedirtir. Aslında Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynamadığı ve oynadığı maçlara bakarsan, oynamadığı maçlar Galatasaray'ın artık hedefinin kalmadığı maçlar. Ee, bu adam nerede dedirten maçlar. Yani ilk başta oynadı. Ama Galatasaray ne zaman ki hedeften koptu o zamandan sonra zaten Falcao'yu görmedik. Ligde son haftalar zaten pandemi sonrası yok. Ee, işte Galatasaray'ın Muslera'nın sakatı birkaç hafta oynadı. Ama ne zaman ki işte Galatasaray artık şampiyonluk umudu kalmadı. Hedeften uzaklaştı. Biz de Falcao'yu görmedik. Yani karakter olarak şunu gösteriyor bize. Falcao işin içerisinde bir hedef varsa, şampiyonluk varsa ve takım da bu hedef doğrultusunda oynuyorsa, kopmalar yoksa Falcao'yu siz sahada görürsünüz. Yine gol atarken izleyeceğiz. Ama Galatasaray sekizinci hafta Lider işte artık böyle eleştirilerin başladığı, şampiyonluk konusunda çok ciddi eleştirilerin olduğu bir süreç yaşanırsa Galatasaray Falcao'yu da kaybeder. Falcao hedefe odaklanan bir oyuncu. Oyuncuyla ilgili böyle bir e, hani rapor demeyeyim ama kulüp içerisinde oyuncuyla ilgili böyle bir yaklaşım var. Yani oyuncunun e, herkes de olabilir. Yani işin içerisinde bir hedef yoksa, e, ortak noktada buluşamıyorsanız o zaman siz de şey yapmazsınız. Yani salar gidersiniz.
Hı hı.
Biraz saldı geçen sene. Ben ona bağlıyorum. Yani tamamen iş sakatlık üzerinden okunamaz diye düşünüyorum. Psikolojisi de var bu işin. Bu sene iyi başladı. Ee, Arda'ydı takım içerisinde diğer oyuncularla uyumu, geçen seneye göre daha fazla pozisyon hazırlanması, daha fazla pozisyona girmesi, Diagne faktörü, kendisini zorlayan bir de forvet var. Yani sonuçta Diagne'de e, rekabet ortamı e, yaratacaktır.
Doğru. Diagne de çok formda giriyor.
Ama daha da önemlisi takımla aynı dili. Yani Arda eski takım arkadaşı olması, bence sosyal hayatta da bu şeyler önemlidir. Yani Galatasaray'da geçen sene geçen sene ne yoktu, bu sene ne, o, ne var diye soracak olursam, bir hatırladım Beşiktaş maçı, kaybedilen bir Beşiktaş maçı sonrası dansözlü eğlence görüntüsü çok yadırganmıştı.
Hı hı.
E, o oyuncuları hatırlıyoruz ki onlar işte Babel daha sonra gitti o gruptan. Bu sene Arda'yla beraber takım içerisinde böyle e, Florya'da beraber geçirilen vakitler dışında da oyuncular arasında bu tarz böyle diyaloglar, yakınlaşmalar var. Ailece görüşmeler var. Bu bu ruhtur aslında e, takımları kenetlendiren. Bence Arda transferi bu açıdan önemli. Yani Arda'yı performansı üzerinden bir hafta iyi, bir hafta kötü belki konuşacağız. Ama Arda geçen sene olmayan e, ne var diye soracak olursan kısa zamanda takım içerisinde bu birliktelik açısından bence e, Arda transferi doğru bir transfer gibi gözüküyor.
Peki abi, ağzına sağlık.
Rica ederim.
Gelecek hafta Galatasaray gündemi yine Asistanaliztv stüdyolarında olacak. Hoşça kalın.